Merhaba sevgili arkadaşlar. Erkenci dutlarımız dutlarını vermişler. Daha önce bir yandılar soğuktan. Ama şu an yine üzerlerinde meyveleri var. Vermeye devam ediyorlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şurada değişik bir dut yapmıştım. Şöyle tazecik şöyle altlara yapmıştım. Çocuklar da yiyebilsin buraya geldiği zaman diye. Amacımız neydi? Hayvanlara, insanlara faydalı olabilmek gayesiyle aşı yapmak. Şimdi buralarda da çoluk çocuk yesin diye aşağılara yapmıştık. Gayet güzel arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar yorum yapmayı, beğeni atmayı, abone olmayı unutmayalım. Efendim şöyle güzellikler devam ediyor.